Kimse var mı? Yağız.
Geldim patlama. İçinden ona kadar saysana. Bu ailede kimse benim çocukluğumu hatırlayamaz.
Ben senin için doğduğumdan beri çirkin ördek yavrusu.
İşte bu yüzden.
Bu yüzden uzaktın bana.
Bu yüzden ilk kusurumda üstümü çizdim benim.
What's a soulmate?
On.
It's, uh, well, it's like a best friend, but more.
Dur bir saçında. İlk top sende.
Bu işi birlikte çözmemiz lazım. Bana da kahve yapsana ya. Gel bir kahve ısmarlayayım sana.
Mutfağın yerini biliyorsun hadi orada dolaplarda. Ama
Kızmak, sövmek. Başlatma fizik kurallarına ya.
karışmak istemezdim ama.
Düştüm ben farkında mısın acaba?
Farkındayım acaba.
Oldu mu?
Olmadı. Mışıl mışıl uyuyacaksın herhalde.
İzninle.
Domuz. Git üstünü mü değiştiriyorsun ne yapıyorsan yap ben lobide bekliyorum. Omzunda ağlamak. Biz yaptık. Beraber bir yola baş koymak derken. Biraz bir şey yapmamız lazım. Biz niye hiçbir şey yapamıyoruz ya?
Birlikte. Yağız'la.
Biz bir anda fark etmeden kanka olmuştuk.
Bedel ödenecekse biz ödeyeceğiz. İzin vermiyorum. Yağız o Yağız.
It's the one person in the world who knows you better than anyone else.
Seni kıramam çünkü kabuğun sert. Kötü bir yalancı olduğumu söylemiş miydim?
Kötü yalancıymışsın ya.
Çok senlik.
Kim olduğunu çok iyi biliyorum. Kendimden biliyorum.
Bana birini hatırlattın da. Sen babanın savaşçı kızıysan, korktuğu karanlıklara şarkı söyleyerek yürüyorsan...
Sen dünyanın bir ucundan şarkı söyleyerek karanlıktan çıkan o çocuksun.
Sen gerçekten farklı bir kızsın.
Sen de biraz farklıymışsın.
Bizim hikayemizin
It's someone who makes you a better person.
artık kendinden saklanmayan güzelliği,
But actually, they don't make you a better person. You do that yourself because they inspire you.
Ama sen kendini tanıyorsun. Kim olduğunu çok iyi biliyorsun.
Egemen Kozmetik'in güzel yüzü. Hani nerede o benim yüzümde iz bırakan kız?
Yağız Egemen.
Hazan Çankıran.
O zaman ben gidiyorum. Sen de geliyorsun. Gitme. Gitme. Gitme düşerim.
A soulmate is someone who you, you carry with you forever.
Bugün o çocuk babasıyla neler yaşadı. Çok hassas. Kaldıramaz.
Bak ben bunu kaldırırım ama o kıza ağır gelir.
Birlikte de
It's the one person who who knew you and accepted you and believed in you before anyone else did, or when no one else would.
İyi geceler Hazal Hanım döndü mü? Sen bana güveniyor musun?
Tabii ki de güveniyorum. Sana benden kaçış yok.
Uzak dur diyorum. Arkamı dönüyorum.
Ve sen de cevap olarak buraya mı taşındın abla?
Sonra ne oluyorsa kendimi yine onun yanında buluyorum.
Sağ çek sağ. Yok yangın var yangın. Yani bu tuhaf ve zor bir yoldu ama.
Yine de ne kadar zor olursa olsun.
And no matter what happens, you'll always love them. Nothing can ever change that.
Ben seni sana yüksek sesle söyleyeceğimi hiç tahmin etmezdim. Çok seviyorum.
Hoş geldin.
Hoş buldum.